Bu video Vlad ve Niki'nin oluşturulmasına yardımcı olan ürünleri içerir.
Fın fın fın. Benden sonra tekrar et. Fın.
Benim motorum daha iyi.
Hmm. Güzel. Bir, iki, üç, tu tu tu. Fın.
Hey çocuklar!
Ah.
Oyunu durdurun. Hadi bisiklet sürmeye gidelim. Hadi gidelim.
Evet. Evet.
Hadi kıyafet değiştirelim.
İşte başlıyoruz. Güzel. Hayır, hayır.
Evet.
Evet. Mükemmel. Oh evet.
Oh hayır. Evet, ihtiyacım olan şey bu.
Evet.
Hadi gidelim.
Annem için bisikleti pembeleştir.
Mükemmel.
Güzel oldu.
Oh harika.
Oh harika.
Tada!
Oh Niki, teşekkür ederim sevgilim.
Rica ederim anne.
Teşekkür ederim. Bir flamingo gibiyim. Tamam, gidelim çocuklar.
Peki.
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 Güzel. Hadi gidelim.
Huh.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hazır mısın?
Hadi gidelim.
Woo.
Oh evet. Mükemmel. Hadi hadi hadi. Benimle gel. Hazır mısın? Hadi gidelim. Daha hızlı git. Woohoo! Hadi hadi hadi.
Bu Vlad.
Hadi gidelim.
Bip bip. Oo evet.
Bu hayatımda yaşadığım en güzel şeydi.
Gerçekten mi?
Hadi gidelim.
Benimle gel. Hazır mısın?
Güzel. Benim sıram. Hadi. Mükemmel.
Oo evet. Daha hızlı. Evet, evet, evet.
Evet.
Ben kazandım.
Ben de.
Ebeveynler, yeni bir oyunumuz var. Vlad ve Niki B M X bisiklet yarışı. Kendi bisikletini yap ve yarışı kazan. Harika numaralar yapabilirsiniz. Ön dönüşler, ters takla, yan dönüşler ve çok daha fazlası. App Store ve Google Play'den indirin.